Abdullah Bey,
Hı?
iyi misin?
Nasıl olayım?
Bütün gece sağdan sola, soldan sağa dönüp durdun.
Salkım Hanım, sinirimi atamadım ki üzerimden. Ele güne rezil olduk. Ne demek ya? Benim gelinim başka bir adamla birlikte el ele, kol kola, fotoğraflar, cümle alemin gözünün önünde hasbinallah.
Canım seninle ne alakası var? Aa, niye rezil olasın? Ayıp senin ayıbın mı? Takma sen kafana böyle şeyleri. Boş ver. Vardır illa bir açıklaması. Şimdi ineriz kahvaltıya. Gelin hanım masada hem özrünü diler, hem açıklamasını yapar.
Düşmana da gün doğdu. O asil iblisi seviniyordur şimdi.
Hii, hiç günahını alma bak.
Nasıl?
Oradan oraya koşturdu adam.
Ne?
Bütün gece tabii o kapıcı dışarı atan kim?
Ben kendimde değildim pek o sırada ama.
Ben kendim değil, ben çok iyi hatırlıyorum. Adam canını koydu ortaya, canını. Koştu oradan oraya, oradan oraya gitti geldi, gitti geldi dedi. Abdullah Bey'in kalbi var, çıkarın onu buradan dedi.
Öyle mi? Allah Allah.
Tabii, vallahi bak. Hem zaten bu dünyada kulun kendi günahı kendine yeter. Başkasının günahını almaya gerek var mı hiç?
Yok yok. Sen onun o iyi yüzüne falan kanıyorsun da işin aslı öyle değil. O şirkete çok başka maksatlarla geldi o. Benden intikam almak için geldi.
Ne intikamı?
Anlatacağım. Bunun babası vakti zamanında benimle aynı ihaleye giriyor. Tabii ihaleyi ben kazanıyorum. Bunun işleri bozuluyor, batıyor matıyor. Maalesef adam canına kıyıyor.
Ne?
İşte. Asil de oradan bilenmiş bana, beni çökertmek istiyor bu.
Ah, yazık çocuğa. Hii. Ah yazık çocuğa. Abdullah Bey, adam babasını kaybetmiş. Dünya malının ne önemi var? Vallahi kahroldum.
Niye kahroluyorsun ya? Adam planlı programlı diyorum Salkım Hanım.
Öyle deme. Öyle deme. Bu dünyada kimin neyi, nasıl, ne şekilde yaşadığı, nasıl hissettiğini biz bilemeyiz. Bak sen merhametli adamsın, yüce insansın. Bak böyle küçük hesapların peşinde olmayız biz. Bizim artık ahirete çalışmamız lazım. Çok üzüldüm. Çok. Ben mutfağa bakayım bir. Ama yani şirketti, hisseydi, bütün bunlar gelir geçer, adamın babası ölmüş ya. Sen benim dediklerimi bir düşün. Ahiret önemli.
Dün olanlar hakkında konuşmamaya yemin mi ettik biz ya? Akşam da herkes odalarına dağıldı zaten.
Nilay bak geldiklerinde gıkın çıkmayacak ha.
Nilay, kendini tut. Bir rezaleti daha yüreğim kaldırmayacak. Anladın?
Ha, onu yaptıkları rezalet değil de benim konuşmak istemem mi rezalet baba?
Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Başakçığım, bize söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ya ben açken rahat konuşamıyorum. İki lokma bir şey yiyeyim mi, öyle başlayayım mı?
Pes yani pes.
Nilay, Nilay.
Baba, dün geceki rezalet için özür dilerim, kusura bakma.
Oğlum kusura bakılacak olan kişi sen değilsin. Sen niye utanıyorsun?
Anne, biz karışmayalım.
Bence de anne.
Ben hayatımda böyle bir rezalet görmedim.
Baba bence iddialı konuşmayalım. Bizim ailecek rezalet skalamız oldukça yüksek. Tabii dün geceyi de yaban atmamak lazım.
Kız ben sana ne dedim?
Abdullah Bey, dün yaşananlardan dolayı kendi adıma sizden özür dilerim. Yani böyle özel bir gecenizde çok tatsız bir şey yaşandı. Yani benim elimde olan bir durum değildi aslında. Tekrar kusura bakmayın. Evet, size gelecek olursak. Herkes benden bir açıklama bekliyor. Mecburen konuşacağım. Takdir edersiniz ki benim Fatih'ten önce bir hayatım vardı. Bu yüzden yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Sadece elimde olmayan bir durumun ortasında kaldım diyeyim.
Peki kızım, sahte evlilik falan dedi. O ne demek?
Yok yok hiç.
Salkım Hanım. Hiç sahte bir evliliğe benziyor muyuz? İlk görüşte aşktı bizimkisi. Değil mi sevgilim?
Evet karıcığım, evet.
Bazı insanlar kaybetmeyi hazmedemiyor. Murat gibi, değil mi? O yüzden böyle şeyler yaptı ama bence artık bu konuyu konuşmayalım.
Başakçığım, biz kendi özel alanımızda buna maruz kaldık. Yoksa tabii ki de senin özel hayatın kimseyi ilgilendirmez.
Ama yeğenimizin güzel bir gecesi rezil oldu. Bence özür dilerken bu kadar erinmemelisin.
Heh, ablacığım ağzına sağlık, çok iyi söyledin.
Nursemacığım, ben özür dileme ve teşekkür etme konusunda kişisel gelişimimi 7 yaşında tamamladım.
Ne güzel.
Yani konu özür dilemek olduğunda eğer dilemem gerekiyorsa hiç gocunmam. Tıpkı Abdullah Bey'den özür dilediğim gibi.
Neyse bu konuyu kapatalım. Olan oldu artık.
Baba, gecenin ikinci skandalı ne olacak? Ha, amcam gerçekten kadınla evlenecek mi?
Ya sabır ya selamet, bir de bu konu var evet.
Valla ne olacağına dair hiçbir fikrim yok.
Ay kadın hamileyim dedi. Yani öyle evlenmeden ayıp değil mi?
Kızım.
Sana ne ya?
Hayır ben yani herkes açıklama yapınca.
Bizim olayımız bu.
Ben o kadının amcamın bir ilişkisi olduğunu düşünmüyorum ya.
Neden? Ya ne bakıyorsunuz öyle? Adam eski karısı tarafından hapse gönderilmiş ve bekar birisi yani. Keyfine bakacak.
Bir kadını hamile bırakabilir yani.
Ya Başak saçmalama ve çarpıtma. Ne alakası var? Sen amcamın yüzünü görmedin mi o an? Ayrıca bir insan böyle özel bir durumu gelip insanların içinde böyle bir gecede anlatıyorsa da yaptığından hani övünç duyuyor demektir herhalde yani.
Heh, hay ağzın bal yesin be oğlum. Hayır ben Bade'yi severim de iyi kız ama yani beni de çok şaşırttı şimdi Allah için.
Neyse Allah herkese akıl fikir versin.